Bir oyuncak kamyonet var arkadaşıma. Bunu plastik kaynağıyla eskisinden daha sağlam vaziyete getireceğiz. Öncesi ve sonrası videolarımızdan bir tanesi olacak. Evet arkadaşlar. Şu anda yani bakın zorlamamıza rağmen yani bunu tamamının kasası da var. Oturmuşlar üstüne kırılacak. Eğer insan gibi şöyle sürmeklik şu an oldu. Çok aşırı zorlamada bu gene kırılacaktır ama şimdi bir gün bekledikten sonra daha sağlam olacaktır. Bunu da traktörü de şimdilik kazandık ama çocukların dikkat etmeyeceğine eminim. Gene ağır bir şey de kırılacaktır. Yapacak bir şey yok. Biz şu anda düzelttik bunu biraz. Kasayı da koydum mu pek görüntüde görünmeyecek bozukluğu. Ha, zaten kaç paradır bu oyuncak bilmiyorum ama gene bir yani iki yüz üç yüz lira vardır. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayalım.